Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Hemen şuradan haritamızı yapalım. Şu boş yer bolca haritadan iki tane iki kağıt eksik. Hemen gidip iki kağıt bulalım. Yani şeker kamışı.
Abi iki altı nereye olacak?
Allah yanıldı. Allah. Hele bakın gel bir benimle mutfağa gidelim.
Evet, şuradan hemen
Aa, kimin
bir şeker kamışı bulacağım. Tabi bulabilirsek. Yiyebilirsem iyi bu arkadaşlar. Şimdi buluyorum. Diyeceğim bulamıyorum, yalan atıyorum tabii ki de. Şimdi iki tane şeker kamışı bulabilirsem benim için her şeyden iyi. Bu dereyi takip ede de tam nereye geldim ama şeker kamışı yok yine. Arkadaşlar neredeyse neredeyse açık denize açıldım. Yine de yok.
Mutfağa gidelim kimin ayarlayacak.
Açık denize açıldım. Ama yok. Yok işte yok. Ta buraya kadar geldim, yok. Şimdi ta buraya kadar tekrar gideceğim ya. Sevmedim deme bana bana. Elde avuçta kalpte yarana. Arkadaşlar.
Bir şey olmaz kardeşim. Mutfağa gidelim kimin ayarlayacak yanmayacak.
Şimdi acıktım, neyse eve kadar idare eder.
Kimin ayarlayacak, kimin ayarlayacak.
Arkadaşlar şeker kamışı hiç olmadığını, tüm şeker kamışlarını toplamış mıyız? Ne? Bütün abi. Hepsi. Arkadaşlar.
Aa, saçım. Aa, bak.
Sizinki. Baktım sizinki.
Hemen evime gideyim. Yoksa ben delireceğim.
Bak bu bizimki de. O bizimki de. Kaç tanesi var? Bu bizimki. Bak baktım bu sizinki. Gidip bakayım ben sizinki.
Arkadaşlar hemen şuradan yemeğimizi alalım. Yiyelim, yatalım, yapalım, edelim. Yıkılmadım. Şimdi arkadaşlarcığım şuradan şöyle geçelim. Şeker kamışı arayalım. Gel gel gel.
Bageta.
Bu nasıl çiçek hiç görmedim. Ha, açık boya veriyor.
Ben onu yedi kere gördüm.
Şimdi bu acaba şeyleri denize de işliyor mu ya?
Hı hı.
Ha, bazı yerlerinde işliyormuş. Demek ki burada şey yok. Şeker kamışı.
Baktım bu sizinki.
Bu toprak da. Çok çamurlu sular bu benziyor. Sekiz tane olmalımış. Ben altı diye biliyorum. Ama sekiz. Şeker kamışı. Aa, eski evim.
Ana.
Yok, yeni evimmiş. Pardon. Tek katlı görünce eski evim sandım da.
Şimdi büyük ihtimalle bu da olur. Olmazsa şey yapacağım. Ee, yeşil köse parlayan şey için. Tabela. Arkadaşlar şimdi sonuna doğru bir gidiyoruz. Hani sonlarına yaklaştık. Yaklaştık. Sonlar. Son. Üf ya arkadaşlar. Hiç kesin, kesin şeker kamışı yok derken bir köye rastladım.
Vardır.
Evim şurada, şeker köy burada. Hmm, bak bak pek bir işe yaramaz ama madenci evi bulursam madenci evine gidelim.
Üç blok.
Evet arkadaşlar, şimdi madenci ne saklıyor görelim. Altın güzel.
Obsidian daha güzel.
İyi iyi. Demir kazma, o daha da iyi. Blok kıracağım. Arkadaşlar hemen dört tane blok kıralım. Şimdi gideceğiz. İlk golemi vuracağız. Gel pis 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 golem.
Ama köylünün birine vursan da olur.
Sana sinyal gitmeyeyim mi pis pis golem?
Okum yok da.
Hemen arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar pis pis goleme sıkacağım. Sıkmazdan önce şu kuleye çıkayım. Sonra pis pis goleme değdi.
Ama sağa doğru gelemez şimdi.
Gel pis pis pis. Yani illa bak bunu mu yaptıracağım?
Üç blok.
Gelme pis pis golem.
Sana üç blok koy demiştim.
Üç. Gel lan pis pis golem. Ne var hızlandı. Gel sen gelsen ya çıkacak.
Sanki yanlış koydum. Gencikler çok güzel ama.
yirmi altı demir iyi. Güzel. Şimdi şurada biraz örelim. Evet arkadaşlar hemen evde doğalım. Bunun için yapmıştım. Bu arada bu video kusura bakmayın on dakikalık olacak. Benim halim yok. Hava da sıcak, haberiniz olsun.
Evet.
on dakikalık olacak, haberiniz olsun.